İlgili konfederasyon %20 teklif etmiştir. Ama ne yazık ki mutabakat masasında %8 artı 6 toplamda %14'e imza atmıştır. Kısacası 2 yıllık toplamda %67.2 isteyen teklif eden yetkili konfederasyon 2 yıl için toplamda %26'ya imza atmış ve kamu çalışanlarını iktidara peşkeş çekmiştir. Teklifle verilen mutabakat arasında 2 yıl için toplamda %41 fark vardır. Öte yandan refah payı talebi yine görmezden gelinmiştir. Bunun yerine halihazırda sadece sendika üyesi kamu emekçilerinin yararlandığı 3 ayda 135 TL toplu sözleşme ikramiyesine 265 TL ekleyerek 3 ayda 400 TL'ye çıkarmıştır.
Sadaka değil, demokratik bütçe. Sadaka değil, demokratik bütçe. Sadaka değil, demokratik bütçe.
Söz konusu artışta sadece sendika üyesi olmayan ve 4688 sayılı yasaya göre sendika üyesi olması yasaklanmış, bugün aramızda olan emniyet güçleri dahil toplamda en az 1 milyon 800 bin kamu emekçisi ve 2 milyon kamu emekçisi yararlanamayacaktır. Kısacası 3600 ek gösterge ve sözleşmeli personel konuları da yine suya yazılmıştır. Milyonların beklentisi önümüzdeki dönemin seçimlerinin yatırımı olarak çıkmaz ayın son çarşambasına ertelenmiştir. Tüm bunlardan sonra soruyoruz. Bu mudur başarı? Kamu emekçilerinin yıllardır yaşadığı gelir vergisi adaletsizliğine son verilmesi yine yok. Emekli olduğumuzda maaşlarımızın yarı yarıya düşmesine yol açan ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması yine yok. Farklı adlar altında güvencesiz istihdam edilenlerin kadrolu güvenceli istihdama geçirilmesi yine yok.
Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz.